El müheyminü, müheymin, rakip, murakip, gözetici. Mevlam'ı sürekli her şeyi gözetlemekte. Her şeyi Mevlam gözetiyor, her şeyi görüyor, biliyor yani. Gözetiyor, her şeyi böyle. Her şey böyle. Allah'ın gözetimi altında. Yürürken, yolda, namazda, uykuda, her zaman, her yerde bütün varlıklar Allah'ın Celle Celaluhu gözetimi altında. Mesela bir yılan çıktı saldıracak kişiye. Başıboş mu? Yok. Allah onu görüyor mu? Görüyor. Bir kanser mikrobu kişinin bedene girmiş, bir de akciğerine girmiş. O kanser mikrobu ya mikroplar çoğu tabii çabuk onlar, yürüyorlar çabuk. Başıboş mu onlar? Yok değil muhtemelen. Hayır böyle. E bir mikroba sözü geçmeyen güneş sözü geçmez ki. Geçmez böyle. Böyle. Odur rububiyet bu işte böyle böyle. böyle. İnsan ömrü yazılmış. Ömrü yazılmış. Araba çarpıverdi durakta beklerken. Rastgele mi oldu bu? Karmaşık mı işler? Hayır, hayır değil mi? Hayır muhtemelen. Olamaz, olamaz böyle ya. Budur rububiyet. Bu uluhiyet budur işte böylece. Mutlak hakim, egemenlik. Her zerreye hakim olacak. Her zerreye ama böyle. Her zerreye böyle. Yani kanser mikrobuna da, verem mikrobuna da, daha neler varsa bilemez böyle. Her şeye tam hakim, egemen olacak böyle. Olacak böyle. Her şeyi Mevlam gözetiyor. Kişi bunun farkında olsak, olabilsek, olabilsek, mesela hiç olmazsa namazda, bırakalım diye bir zamanı. Yani yirmi dört saatin hiç olmazsa bir saatinde, yirmi saatini bırakalım, bir saat namazda biraz huzura girebilsek, ki kul böyle Allah huzuruna girdi mi, Allah'a tam yöneldi mi, kulun gönlüne bir şeylere gelmeye başlar. Manevi tat sinyaller gelmeye başlar böyle. Hatta bir insan neyi düşünüyorsa onun etkisi altına girer kişi böyle. Etkisi altına girer. Böyle. Mesela bilhassa gece karanlığında, e, bilhassa yine hanımlar, gene hanımlar. Mesela eşi gece çalışıyor var diyelim, vesaire gece eşi. Kadın tek başına, çocuk uyuyor. Karanlık havada şöyle bir camdan falan bakar böyle, bir karartı görür. Ay bu ne bu? Artık neye benzetirse onu o şey gönlü muhtemelen. Evde otururken, evde oturduğu yerde aklına kötü bir şekil gelirse, mesela abi yılan aklına geldi, sanki yılan orada görür gibi korkar ondan böyle.
Eğer aklına iyi bir şey getirirse aklına, şöyle gül gülistan'da aklına getirsin, iç açtırır bak muhtemelen böyle bak. Yani bir insan neyi düşünürse, aklına, hayale neyi getirirse, kişi bir etki altına giriyor muhtemelen. Giriyor böylece. Bir evliyaullah'ı düşünen kişi, bir sahabe düşünen kişi, sahabeyi, e, peygamber düşünen kişi ne yapar anda? Onun manevi cezbesine girer işte anda böyle. Tam düşünen kişi böyle girer böylece. Düşünen ki Allah Celle Celaluhu, Allah hatırlayan kişi muhtemelen. Namazda biraz ama yaşamızda bari. Allahu Ekber dedi. Allah'ın büyüklüğünü kabullendi artık. Odur en büyük olan dedi. Kişi el bağlı namaz durdu. Hatırlayabilecek ki Allah bizi görüyor, biliyor, şimdi bilemeden biliyor böylece. El Azizü Allah Celle Aziz'dir. El Aziz. İzzet, şeref, azamet, kudret. Her şeye gücü yeten hiçbir şey onu aciz bırakamaz. Böyle. Her şey onun emri tahtı emrinde. Emri altında her şey böyle. Her şeyin fevkinde. İlmiyle, azametiyle azizdir. Aziz, izzet sahibi. Her şeye gücü yeten.